Mevduat faizi getirileri ile ilgili Ağustos ayının son günlerine doğru yaklaşırken pek çok kişi hesaplamalar yapmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nın Ağustos ayı faiz kararını açıklamasına artık sayılı günler kaldı. Perşembe günü açıklanacak olan faiz kararı için piyasaların heyecanlı bekleyişi devam ederken, vadeli mevduat getirileri de merak ediliyor. Bu çerçevede, bankaların duyurduğu güncel faiz oranları ile vade sonunda ne kadar getiri elde edileceği hesaplanıyor. Ağustos 2023 mevduat faizi getiri hesaplaması. 190.000 TL birikimi olan bir kişinin, farklı faiz oranlarında 30 günlük vade sonunda elde edeceği geceler şu şekilde. Ağustos ayında en yüksek mevduat faizi veren bankalar listesi. 21 Ağustos tarihinde gerçekleşen hesaplamaya göre 190.000 TL birikimi olan bir kişi 30 günlük vade sonunda 5044 TL seviyesine kadar getiri elde ederken, vadeli mevduatta yüksek kazanç elde etmek isteyen kişiler de bankaların güncel faiz oranlarını ve kampanyalarını yakından takip ediyorlar. Bu çerçevede, bankaların resmi internet sitelerinde yer alan mevduat faizi kampanyaları incelenebilir ve mevduat faizi hesaplama robotları üzerinden farklı faiz oranlarına göre ne kadar getiri elde edileceği belirlenebilir.